Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Neden? Çünkü arkadaşlar bugün e, yani daha iki yüz yetmiş beş gün var. E, şimdi FIFA e, bir şey düzenlemişti. Oyun. Yani oyun derken arkadaşlar dur şöyle bir şey de alayım, görüntü şey olur yani, hatıra kalır. Aldım arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar anlatayım. FIFA e, bir turnuva düzenledi. Bu kupa turnuvası. Dünya Kupası. Dünya Kupası gerçekte de oldu. Yani işte iki yüz yetmiş beş gün var daha. E, şampiyon var. Yarı final var. En büyük şampiyon ama ben de şampiyonda gidiyordum. İşte takım seçiyorduk. Ben de İspanya'yı se-, yani ülke seçiyordum. Türkiye olsaydı Türkiye seçti, seçecektim ama İs-, İspanya'yı Türkiye'den sonra sevdiğim için İspanya'yı seçtim. Ve arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Şampiyon oldum. Burada şampiyon yazıyor. Yani en iyisi İspanya'yı seçtim. Buradan tekrar izleyebiliyoruz. Tekrar izleyelim hemen. Bir daha izliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir kere daha izleyelim son. Arkadaşlar bakın burada Dünya Kupası'nın dünyası gözüküyor. Ondan sonra şeyler geliyor. Ve arkadaşlar böyle geçiyor. Ve ondan sonra da gözüküyor. Şimdi devam edelim. Ya gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Ve açıyorum FIFA ödül paketi. Bir tane daha var. Arkadaşlar çok mutluyum. Ha, burada tekrar oynayabiliyoruz. Bakın arkadaşlar turnuva yazan yerde şampiyon olur. Aa, direkt şey çıkardı. Direkt turnuva yeri ama bende çıkmıyor yaptığım için. Bunlar ne? Bunlar kilitli. He.
Şimdi bunları da açacağız. Bunları da açmamışız ama açacağız. iki yüz yetmiş beş gün var. Bunlar da turnuvaymış. Bu turnuvaları da bitireceğiz. Ee, bitiririz arkadaşlar, biz turnuva şeyiz. Yani arkadaşlar Dünya Kupası'nı biz aldık diyebiliriz. Yani aldık, biz aldık, şampiyon biziz. Bakın ne diyor? Takım belirci hareketlerini açtım. Bunlar nasıl ayarlayıp kullanacağına göz atalım diyor. Beceri hareketleri. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bizi bunu dedi dalmışım. Gökkuşağı. Oo, buna şey yapalım. Lewandowski. Ve şimdi şey yapalım. Buraya bir girelim. Hmm. Yani arkadaşlar Dünya Kupası. Durun arkadaşlar, şunu kapatalım. Şey ses. Neyse. Şimdi ben pazardan şöyle bir oyuncular bakıyorum da bulamıyorum. İspanyolcalı olacak. Takım önemli değil.
İkon var. Ay yok, ikonlar değil. Yok.
Me show them heroes, feel it.
Takım.
We are the younger and the hunger.
Dur.
Me show them heroes, feel it.
Heh, bu.
Alright, one more time.
Paris.
Me show them heroes, feel it. We are the younger and the hunger.
Lig, işte lig burası.
Me show them heroes, feel it. We are the younger and the hunger.
Dur.
Holy water, crying at the altar,
Şimdi arkadaşlar burada
ignite your desire,
ee, evet bu bu tamam.
freedom from the Maya, Maya, fire, burning at the altar, rewriting sacred scriptures, so we could be together, together.
Ha, ülke bölge bura. Şimdi arıyorum.
My spell made of gold, gold, gold. My spell made of gold,
Heh, İspanya. Ben İspanyolca demişim, yanlış demişim, İspanya.
gold, gold, gold. My spell made of gold, gold, gold. Prayer, kneeling at the altar, gathering our power. Heat is getting higher, higher.
Oyuncu adına girmiyor.
My forefather told me complete mission now. They ain't really broke us. They can never break our story now. My son show them passion. Your history walk through them golden lines. Your blood carries diamonds.
Neyse arkadaşlar, ben bulursam söylerim.
Where they fought, they cleared our spirit away.
Bu videoda da böyle olsun.
We are the reincarnation.
Yani bir haber yapayım dedim. Daha FIFA videoları gelecek.
My spell made of
Ee, merak etmeyin. Görüşürüz. Bay bay.
gold. My spell made.